Mayıs Bisiklet Bülteni'nden tüm dinleyicilerimize merhaba. Ülkemizdeki bisikletle ilgili gelişmelerin derlendiği bültenimizle yine beraberiz.
Bekleyen, alkollü bir sürücünün çarpıp yolda yaralı bir şekilde yerde bırakıp kaçması sonucu öldürülen bisiklet sporcusu Umut Gündüz'ün babasıyım. Yaklaşık üç yılı geçkindir biz kaza adı altında yürüttüğümüz bir mücadelemiz vardı. Bunun kaza değil, kader değil bir cinayet olduğuyla ilgili.
Merhaba, şu anda bir Mayıs alanından sesleniyorum. Ben Burçin Tarhan, Özgürlüğe Pedal Grubu olarak bugün
Çelik. Sessiz sürüş dünya çapında iki bin üç yılından bu yana her yıl mayıs ayının üçüncü çarşambası yerel.
Korna ise burası için vazgeçilmez. Fren gibi, gaz gibi araca bindiğiniz andan itibaren mutlak kullanılması gereken bir donanım.
Atmış oluruz. Bu programımızda bisiklet ve mevzuat konularını sizler için derledim. Daha önce.
Bu eserlerim engelsiz kişilerin hayatlarına ışık tutarak derinden etkileyici bir yolculuk.
Merhaba değerli bisiklet severler, ben Mobix Türkiye'den Uygar.